Merhabalar sevgili hanımlar, Hünerli Eller, Hobi Evim, Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir örgü modeli paylaşacağım sizlerle. Yelek, hırka vesaire modeller paylaştım bugüne kadar. Bugün bir lif yapalım birlikte istedim. Ponpon lif hazırladım sizler için. Yapılışı gayet kolay ve zevkli bir lif modeli. Kullanışlı da diye düşünüyorum. Birlikte hep beraber yapacağız lifimizi. İplerinizi isterseniz hazırlayın arkadaşlar. Baştan sona birlikte yapalım. Ben bu lifimde beyaz, ana renk olarak beyaz kullandım. Kenar sık iğnesini kırmızıyla hazırladım. Yine lifimin askı ipini de kırmızı ipten hazırladım. Şimdi tam tersini yapacağım. Ana rengimi kırmızı kullanacağım. Kenar sık iğnesini ise beyaz renkle yapacağım. Hemen lifimizin yapılışına başlayalım isterseniz. Bunun için lif ipine ihtiyacımız var arkadaşlar. İki katlı, piyasada çokça satılan, bütün tuhafiyelerde bulabileceğiniz iki katlı lif iplerinden temin ederseniz rahatlıkla bu modeli hazırlayabilirsiniz. Şimdi kırmızıyla başlayacağım ben. Yine aynı marka ip kullanıyorum, kırmızı ve beyazda. Bir zincir çekerek başladım. Kapadım. Kapama zincirini çektim arkadaşlar. Şimdi 600 adet zincir çekeceğim. Büyükler için hazırlayacaksak lifimizi en az 600 zincir çekmemiz gerekiyor. Bebek lifi olarak kullanacaksak ise 350-400 arası yeterli olur diye düşünüyorum büyüklük olarak. Zincirlerimizi biraz gevşek çekelim. Bu arada kullandığım tığ numarası 3 numara arkadaşlar. Siz ipinize göre tığ numarasını ayarlarsanız rahatlıkla hazırlarsınız. 600 tane gevşek zincirler çekeceğim. 600 zincirimin sonunda tekrar geleceğim arkadaşlar. 600 adet zincirimi çektim arkadaşlar. Yaklaşık 2 metre uzunluğunda zincir elde ettim. Şimdi bir sonraki aşamasına geçiyorum lifimin. Yine kırmızı ipimle devam edeceğim tığımla.
Bir sonraki aşamamızda yine zincirimizden devam edeceğiz. Yaklaşık 4-5 zincir sayacağım. Tığımın üzerine bir kere doluyorum. 5, 6. zincire batıyorum ve iki kere de çıkıyorum arkadaşlar. İkili trabzan yapacağım. Bir zincir çekeceğim. Gevşek gevşek çekiyorum zincirlerimi. Sert olmasın, yumuşak olsun lifim diye. Daha sonraki sıralarda da sıkıntı çekmeyeyim, hem de kullanışı daha rahat olacak. Bir zincir çektim. Tığıma bir kere doluyorum. 1, 2, ikinci zincire batıyorum. 1, 2 kere de çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. Üzerine bir kere doluyorum tığımın. Bir ilk zincire değil ikinciye batıyorum. Bu şekilde bir zincir çekerek ikili trabzan yaparak sonuna kadar zincirimin devam edeceğim arkadaşlar. İkinci aşaması da lifimizin bu şekilde olacak. Bir zincir atladım. Diğerine batırdım tığımı. İki kere de çıktım. Bir zincir çektim. Üzerine doladım bir kez. İkinci zincire batıyorum. Bir, iki seferde çıkarıyorum ilmeklerimi. Bir zincir, üzerine bir kez doluyorum. Bir, ikinci zincirime batıyorum. Bir, iki kere de çıkarıyorum ilmeklerimi. Bir zincir, bir kere tığıma doladım. Bir, ikinci zincire batırdım tığımı. Bir, iki kere de çıktım. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir, ikinci zincire batırdım tığımı. 1, 2, bir zincir, ikinci zincire batırdık tığımızı. 1, 2 kere de çıkardık. Bu şekilde bütün zincirimin üzerini ikili trabzanla tek zincir çekip dolaşacağım ve modelimin 3. aşamasında tekrar geleceğim arkadaşlar.
Bütün zincirimi tek zincir çekerek ikili trabzanla sonuna kadar bitirdim arkadaşlar. 600 tane zincirim vardı. Şimdi tunus işi ördüğümüz şişlerimiz var biliyorsunuz. Ucu tığ şeklinde. 35 santim uzunluğunda benim şişim. Bunu kullanacağım bir sonraki aşamada arkadaşlar. Şimdi yine son kaldığım yerden devam ediyorum. Bu şekilde trabzanlarımı bitirdim. Şimdi döndürüyorum elimde arkadaşlar. Bir sonraki aşamada şu şekilde ilmeğimi uzatıyorum. Uzatabildiğim kadar, çok kısa kalmasın. Ne kadar uzun olursa o kadar güzel olacak lifim. Yumuşak olacak. Tığımın üzerine bir kere doladım. İlk trabzanımın içine batırdım tığımı, tunus tığımı. Bir ilmek çıkardım, onu da uzatıyorum. Tekrar aldım tığımın üzerine, batırdım aynı trabzanın içine, uzattım. Üzerine alıyorum, batırıyorum ve uzatıyorum. 3 aldım, ilk trabzana batırdım ve uzattım. 4 kez aynı işlemi tekrar ettim. Şimdi yine üzerine alıyorum bir kez ve bir sonraki trabzana geçiyorum arkadaşlar. Alıyorum. Aynı trabzana ikinci kez battım. Tığımın üzerine aldım. Aynı trabzana üçüncü kez battım. Aldım. Aynı trabzana dördüncü kez battım. Aldım. Bir sonraki trabzana geçtim. Uzatabildiğim kadar uzatmaya gayret ediyorum. Şişimin, tığımın üzerine bir kez dolamayı unutmuyorum aralarda. 3, 4, 1, 2, aldım. 3, 4. Bu şekilde bütün trabzanlarımı sonuna kadar bu elimdeki şişe sığdıracağım arkadaşlar. Sıkı bir şekilde olacak. Fark etmez, sıkı sıkı bütün trabzanlarımı bu şekilde ilmeklerle dörder tane ilmekle doldurup bir sonraki aşama için geliyorum.
Bütün trabzanlarımı arkadaşlar bu şekilde uzun ilmeklerle, dörder ilmekle doldurdum sonuna kadar. Şişinizin ucundan çıkmasın diye bu şekilde kağıtta takabilirsiniz şişinize. Çünkü çok dolu olduğu için buradan ilmekleriniz çıkıyor. Şimdi ikinci renk ipimi alacağım. Ben kırmızı ile birlikte beyaz renk kullanacağım. Siz tercih ettiğiniz herhangi bir rengi burada kullanabilirsiniz. Şimdi beyaz ipimi aldım arkadaşlar. İlk ilmeklerde biraz zorlanacağız. Daha sonra şişimizdeki ilmekler azalınca daha rahat olacak. Şimdi burada bir tane zincir çekerek ipimi sıkıladım. Şimdi kırmızı ipimi bırakıyorum. Onunla şu an işim yok. Sadece beyaz ipimi kullanacağım bu aşamada. Şimdi sıradaki ilmeğimin içinden bu şekilde tek ilmekten geçirdim beyaz ilmeğimi ve bir sık iğne düğümü attım. Hemen ikinci ilmeğimi alıyorum. Yine geçirdim. Bir sık iğne düğümü atıyorum. Benim ipim iki katlı. Geçirdiğim ilmek tek arkadaşlar. İki katlı olduğu için iki ilmekten geçiriyormuşum gibi gözükebilir. Tek ilmekten geçiriyorum beyaz ipimi bu şekilde ve bir sık iğne yapıyorum. Bir ilmekten geçirdim ve bir sık iğne yaptım. Yine tek ilmekten geçirdim. Bir sık iğne yaptım. Bütün ilmeklerimi bu şekilde sonuna kadar devam edeceğim. Şişimdeki bütün ilmekleri aynı şekilde devam edeceğim. Bunu da bir taraftan çıkartacağım. Sık iğne yaptıkça çıkartacağım. Şişimdeki bu ilmekler azaldıkça daha rahat yapacağım bu işlemi. Ben bu işlemi bitirip bir sonraki aşamayla tekrar geliyorum arkadaşlar.
Bütün şişimdeki bütün ilmekleri çıkartıp sık iğne yaparak bu şekilde bitirdim. Son sık iğnemi de yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum ve dip kısmına batarak bir zincir çektim ve burada ipimi kesiyorum. Şimdilik beyaz ipimizle işimiz bitti. Şimdi diğer ucunda, lifimizin diğer ucunda kırmızı ipimiz duruyordu. Şimdi onunla devam edeceğiz. Yine tığımı aldım elime. Uzun tunus işi tığımızla işimiz bitti. Şimdi en başa döndüm. Burada trabzanlar vardı. Trabzanların birinden batırdım. Kırmızı ipimle bir ilmek oluşturdum ve ilk zincirimi çekiyorum. İlmek oluşturdum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. İlk trabzana değil ikincisine tığımın üstüne bir tane dolayarak batıyorum. 1, 2, 3 seferde çıkardım. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir kere doladım. Bir trabzan boş bırakıyorum. İkincisine batırdım. 1, 2, 3 seferde çıkardım. Bir zincir, bir kere doladım, bir boş bırakıyorum. İkinciye. Bu sırayı bu şekilde sonuna kadar devam edeceğim. Bir zincir, bir kere doladım tığıma, bir trabzan boş bırakıyorum, ikincisine batırıyorum. Bir zincir, bir kere doluyorum, bir ikinciye batırıyorum tığımı. 2, 3 kere de çıkartıyorum. Bir zincir çektim, üzerine doladım, bir ikinci trabzana battım, 1, 2, 3 kere de çıkardım. Bir zincir, bir boşluk, ikinciye Bu sırayı da bu şekilde devam edeceğim. Bir sonraki sırada geliyorum. Sonuna kadar birer trabzan boş bırakarak geldim. Şimdi dönüyorum tekrar geriye. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Bir kere doladım yine. Bir boş bırakıyorum yine. Bu sırada da aynı şekilde ilk sırada olduğu gibi bir tane boş bırakarak ikinci trabzana bir zincir çekerek geçiş yapıyoruz. Bir zincir çektim, üzerine bir kere doladım. Şunları şöyle alayım biraz kenara, daha net gösterebileyim. Bir zincir çektim, bir kere tığımı doladım. Bir boş bırakıyorum, bir kutucuk. Diğerine batırıp 3 kere de çıkartıyorum. Bir zincir çekiyorum, bir kere doladım. Bir kutu boş bırakıyorum, diğerine 3 seferde çıkartıyorum. Bir zincir, bir kere doladım. 2, 3 seferde çıkardım. Bir zincir, bir boş, ikinciye bir zincir, bir boş bırakıyorum ikinciye. Bu sırayı da sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Son sıra için birazdan geliyorum. İkinci sıradan sonra biraz daha toparlandı lifimiz. Şimdi son sıramıza başlıyoruz. Son sıramız için yine döndük. 1 2 3 4 5 6 zincirimizi çektik. Bir kere doladım tığıma. 1 ikinciye batırdım. 2 3 kere de çıktım. Bir zincir çektim. Şimdi iki kutucuk atlayarak devam edeceğiz. Bir kere doladım tığıma. 1 2 üçüncüye batıyoruz.
1, 2, 3 kere de çıkardık. Bir zincir çektim. Bir kere doladım. 1, 2, 3. kutucuğa batırdım tığımı. Bir zincir, bir kere doluyorum. 1, 2, üçüncüye batırıyorum tığımı ve 3 kere de çıkartıyorum. Bir zincir, 1, 2 kutucuk atladık. Üçüncüye batırdık tığımızı. Bu sırayı da bu şekilde bitirdikten sonra lifimizin son aşaması için geliyorum. Üçüncü sırayı da bitirdim. 2 zincir çektim ve ipimi kestim. Lifimin örme işlemi burada bitti arkadaşlar. Şimdi lifim için bu şekilde bir bürülmüş ip gerekiyor bana. Ben ipimi daha önceden hazırladım. Size de ufak bir ipte nasıl yaptığımı göstereceğim. Önce, daha sonra lifimizin son aşamasında yapıp bitireceğiz. İpimiz iki katlı zaten. İki kişi ucundan tutup arkadaşlar, birisi sabit tutup birisi tek tarafa doğru çevirecek. Daha sonra birleştirip bu şekilde birbirine dolanıyor. Ağzın bitiş kısmını bağlıyoruz ve bu şekilde ipimizi oluşturuyoruz. Şimdi ben ipimi hazırladım daha önceden dediğim gibi. Lifimin en başından başlayarak ilk kutusundan geçirerek hepsinden aynı işlemi yaparak sonuna kadar geleceğim. Ve daha sonra da büzdüreceğiz. Bütün kutulara birer tane atlayarak ipimi bu şekilde dolaştırıyorum. Bir kutu atlıyorum diğerine. Sonuna kadar geleceğim. Bitti. Şimdi kapatıyorum yavaşça ve sıkıca bağlıyorum. <clears throat> Tam ortadan bir düğüm daha attım.
Şimdi bir miktar ip mesafesi bırakıyorum ve buraya da bir düğüm atıyorum. Lifimizi asmak için kullanacağımız askılık aynı zamanda bu ipimiz. Burayı sıkıca bağladıktan sonra iki ipin ucunu tutuyorum ve şu şekilde kesiyorum. Bunları da serbest bırakıyorum. Bu şekilde püskül olarak kalıyorlar. Lifimizin son hali bu şekilde. Ben daha önceden de beyaz kırmızı örmüştüm. Şimdi tam tersini ördük. Sık iğnesini beyaz, lifin kendisini de kırmızı ördüm arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Hemen dönüyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.